Selamun aleyküm arkadaşlar. Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Badiklerimizin son durumu böyle. Badiklerimiz biraz azaldı biliyorsunuz. Sansar veya buna benzer bir şey yedi. Ama yine bayağı var. Yani bayağı. Evet, Pekin ördekleri de tamam. Pekin ördeklerinde bayağı bir gelişme var, büyüme var. Bir tane şurada dışarıda telin dışında kalmış. Bakın arkadaşlar, onu şimdi birazdan gidip alacağım. Oraya nasıl geçmiş çok merak ediyorum. Buradan oraya nasıl geçmiş? Evet, burada 20-30 tane kaldı. Yani çok vardı ama azaldılar. Yani bunlar oluyorlar. Bunlar olacaklar. Evet, kazlara da yem vermiştik. Şu an kazları ve badikleri hepsini yemledim arkadaşlar. Mas kazıyla bu horoz kafaları biraz aralarında kavga ediyorlar ama şu an barıştılar yine. Güzeldi. Evet, kazlara yem verdik. Bir sessizlik var şu anda ama çok kısa sürecek bu sessizlik. Onu da söyleyeyim. Birazdan. Kurt kafa. Oğlum ne yaptın oğlum? Telden dışarı çıkma, tamam mı? Başladılar. Bağırmaya başladılar yine. Tamam hadi, tamam. Tamam hadi. Asıl bizim mevzumuz arkadaşlar, beç tavuklarını da görüyorsunuz. Beç tavukları şöyle özgürce dolaşıyor. Eyvah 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 eyvah. Vallahi çok geç kaldık. Bizim cimcimeler burada. Bunlara özel macun yaptım, getirdim arkadaşlar. Vallahi yemişler. Bayağı bir yemişler. Az kalmış. Özel bir macun getirdim. Buradaki civcivlere arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani bu otomatik sulukların içine de biraz pislemişler. Evet. Şöyle elimle temizleyeyim.
Tabii bu suluklara alternatif bir suluk da yaptım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yani alternatif bir suluk da getirdim. Oradan da içebilsinler diye. Evet. Tabii bu süsekler her tarafı rehin almışlar. Süsekleri evin oraya getirsek ayrı bir dert. Getirmesek ayrı bir dert. Yani bunları başımıza bela ettik açıkçası. Evet, çok güzeller ama çok pisler arkadaşlar. Evin orada her tarafı kurcalıyorlar. Hayvanları, ineklerin yanlarına gidiyorlar. İneklerin yemlerine gidiyorlar. Tamam kızlar. Kızlar. Evet, bunlar burada bu şekilde. Özel macun verdim de. Şimdi civcivleri yedirmiyorlar tabii. Yedirmemişler yani. Öyle bir şey yok. Hadi. Haydi bakayım. Haydi. Haydi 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 haydi. Siz böyle yok, öyle yok. Öyle olmaz. Civcivler de yiyecek. Sadece siz değil. Yani böyle olmaz yani. Şöyle karıştıralım. Evet, şöyle civcivler de yesin. Sen çık bakayım oradan hadi. Hadi haydi haydi. Gel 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 gelin kızlar. Gelin bakayım, gelin bakayım. Oy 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 oy. Evet, süseklerin yüzünden gelemiyorlar. Yiyemiyorlar da. Şimdi ben burada onlara açıkçası nöbet tutuyorum. Haydi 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 haydi. Sen gelme. Haydi, süsekler yok haydi. Evet, civcivlerimiz. Kaçın. Civcivlere yol verin. Evet, civcivleri de yesinler yani, öyle olmaz. Bakın süsek kardeşler. Çok kızıyorum yani ha, söyleyeyim size. Evet, civcivlerimiz rahat rahat yiyorlar şimdi. <coughs> Yani başlarına nöbet tutmam gerekiyor civcivlerin rahat yemesi için arkadaşlar. Şu anda yiyorlar. Tabii hepsi yiyebiliyor mu? Bu beyazlar bir bırakmıyorlar yani, bir ayıp ya. Gel gel hadi gel.
Gel bakayım gel. Evet, civcivler rahat rahat yiyebilir. Yani demek ki buraya günde bir sefer gelip bunların başında bekleyeceğim veya belki de iki sefer. Yoksa öbür türlü bunlar burada aç kalırlar. Evet, süsekleri de buradan yiyorlar. Onlar da oradan yesin yani arkadaş yani. Oradan yiyin yani. Oradan yemenize bir şey demiyorum ama bu civcivlerin bırakın da biraz yesinler yani hayvanlar ya. Yemelerin başında bekliyorlar. Civcivleri yanaştırmıyorlar ya. Böyle bir şey yok ya. Evet, dışarıda çok güzel bir manzara oluştu arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bakın. Her ne kadar tel örgünün arkasından bakıyor olsak da çok müthiş bir manzara. Maşallah, subhanallah. Badikleri de orada görüyorsunuz. Badikleri de şöyle biraz tüylense büyüse onları da bu tarafa alacağız ama bakalım, Allahu alem. Nasıl yaparız ben de bilmiyorum. Kızlar. Hay maşallah, hay maşallah. Her taraf beyaza büründü arkadaşlar. Bakın beş tavukları da şöyle özgürce geziyorlar. Kazlar böyle bakın şöyle bir göstereyim. Şöyle bakın. Şöyle bir gösterelim. Evet. Ne diyelim, her şey yolunda gözüküyor. Tabii biraz zahiyet verdik arkadaşlar. Veriyoruz da. Ya bak sizi harbi döveceğim ha. Gel. Gelin bakayım. Gelin kızlar. Gelin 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 gelin. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel oğlum gel oğlum gel oğlum gel. Ay orada saklanmış benim oğlum ya. Vallahi korkudan oraya saklanmış ya. Onu buradan alsam mı ne yapsam ya? Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Gel bakayım dedeye gel. Dedeye dedeye. Gel gel dedeye gel. Koş. Koş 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 koş. Evet, Hint bir tane var burada. Hint sağa sola kaçıyor, saklanıyor. Yani harbi gıcık ettiniz beni ha. Süssek. Süssek kafalı git oradan.
Süseklere harbiden beni rahatsız etmeye başladılar. Yani civcivleri bırakmıyorlar yemek yesinler. Bak şunlara bak ya, Allah'ım ya. Hayret bir şey ya. Ya sizi alsam buradan olmuyor, almasam olmuyor. Ne yapacağım ben sizinle ya? Gerçekten ya var ya ya. Sinir bozucusunuz ha. Gel oğlum gel. Oğlum benim gel benim oğlum. Gel gel gel. Bak köpek nereye girdi hayvan ya. Korkudan hayvan nereye girdi ya. Gel bebeğim benim gel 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 gel. Aferin size. Aferin aferin. Bunlar birbirlerine alıştılar. Ama bu süsekler bunları dövüyorlar. Çok ayıp. Ha şöyle rahat rahat hayvanlar yesin ya. Gel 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 bebeklerim. Gelin bakayım. Gelin yavrularım gelin gelin. Gelin yavrularım gelin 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 gelin. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Sen git. Sen git. Bak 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 şuna bak ya. Haydi bakayım bebeklerim. Haydi bebeklerim yiyin bakayım haydi. Ya civcivlere macun yapıyorum onu da yedirmiyorlar ya. Allah'ım ya sen büyüksün ya. Böyle bir şey olamaz ya. Gel oğlum oğlum gel. Yani ne yapayım burayı ikiye mi böleyim ya? <clears throat> Ortadan ikiye mi bölsek burayı acaba? Vallahi artık yani gına geldi yani. Yani gına geldi yani. Evet civcivlerimiz biraz yediler. İnşallah hepsi yemiştir, hepsi doymuştur.
Yani bu süseklerin yaptığı çok büyük ayıp. Kardeşlerini yedirmiyorlar. Böyle bir şey olamaz. Bakalım ben size bir akıl fikir düşüneceğim. Ben sizi buradan alacağım. Siz burada olmuyorsunuz belli. 2, 4, 6, 8, 9. Tabii evin yanında bunlara ben bir yer yapayım arkadaşlar. Hemen acil bir şekilde. Ondan sonra bakarız. Bak şurada civciv hayvanlar. Biraz da moralsiz oldu. Kızım hadi git sen de ye. Hadi hadi oğlum hadi gel hadi. Oğlum, gel oğlum gel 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 benim Hint yavrum benim. Gel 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 benim oğlum gel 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 gel. Gel oğlum benim. Gel benim güzel oğlum. Gel bakayım güzel oğlum. Gel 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 güzel oğlum gel. Gel güzel oğlum gel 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 gel. <laughs> Oğlum yesene, niye öyle yapıyorsun? Ye tabii ha öyle, aferin sana ha. Aferin sana, aferin sana. Aferin sana. Evet arkadaşlar. Hint civcivini elimle yediriyorum. Büyük ihtimalle horoz bu. Çok da güzel bir olacak. Horoz olacak. Kimin horozu bu? Gel, gel oğlum gel, korkma oğlum, gel babaya gel. Gel dedeye gel. Evet. Böylece arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Gördüğünüz gibi civcivlere özel yem verdim, macun verdim. Kazlar 10 numara, onlara da yemledim. Badikleri de yemledim. Herkes yemeğini yedi. Benim aslan civcivim benim. Aslan civcivim. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum. Gel dedeye gel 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 dedeye gel. Dede kurban olsun seni yaratana. Dedesi kurban olsun onu yaratana ya. Dede kurban olsun seni yaratana. Tamam tamam dedecik, tamam dedecik. Oy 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 oy. Bakın hele bir, bakın hele bir, bakın hele bir. Biraz rahatsızdı. Kardeşleriyle kavga etmişti. O yüzden onu buraya getirdim arkadaşlar. Burada elimde duruyor. Şöyle en rahat burası. Gel. Geç hadi şuraya geç. Geç hadi şuraya geç. <laughs> Ya şuna bir bakın ya. Elimden inmiyor ya. Elimden inmiyor ya. Hadi oğlum hadi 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 çık şuraya hadi çık hadi. Heh şöyle dur işte bak. Aslanım benim, tosunum benim. Evet arkadaşlar. Son bir hamle daha görmüş olduk. Bizim aslan oğlumuz, Hint civcivimiz Burada civcivlerin, köy civcivlerin arasında yetişiyor özel. Ama bunu geldiğim zaman elimle yedirmem lazım. Videomuzun böylece sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu sonlandırmadan önce hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Desteklerinizi esirgemenizi istirham ediyorum arkadaşlar. Videolarımızı beğenin, yorumlarınızı atın. Bu süsekleri buradan kaldırmam gerekiyor mu, gerekmiyor mu onu da bana söyleyin. Galiba bunları buradan kaldırmam gerekiyor. Fikirlerinizi bekliyorum. Evet, suyumuz da böylece akıyor arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.